Bizim askeri literatürde nispi güç mukayesesi dediğimiz tabloda şu an itibariyle İsrail ile İran veya İsrail, A B D, İran arasındaki bir saldırıda hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, füze ve roketler hariç diğerlerinin pek fazla bir önemi yok. Yani kara askerinin, kara ordusunun önemi yok.
Yok.
Yani tankın İsrail'den İran coğrafyasına da İran'daki tankın İsrail coğrafyasına gelip taarruz etme yeteneği veya durumu hiç yok.
Tabii.
Top, evet. Şimdi ne var? Uzun menzilli balistik füzeler var, roketler var, İHA'lar var, dronlar var. Bir de tabii uçak ve helikopterler var havadan. Buna benzer uzun menzilli tabii e, silah sistemleri var. Şimdi gelinen noktada görülen şu, aslında bu yeni bir olay değil Can Bey. Daha önce görüştük sizinle. İsrail yedi Ekim iki bin yirmi üçten bugüne sürekli İran'ı test ediyor. İsrail, A B D ve İngiltere. İran'ın bütün muharebe sistemlerini test etti. Hatırlarsanız İran'da Haniye'yi öldürdü İran Cumhurbaşkanlığı Sarayı e, yerleşkesinde.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanlığı yerleşkesinde e, Hamas liderini öldürdü.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Yani şunu demek istiyorum. İsrail'in Mossad ve A B D'nin C I A ve İngiltere'nin M I altı, bunlar Orta Doğu'da birlikte çalışırlar bu istihbarat örgütleri. Bunlar bir kere İran'ın üst düzey sistemine tamamen sızmış, yerleşmiş durumda. Bir kere bu gerçeği İran kabul edecek. Diğer bir konu, diğer bir konu bütün sistemleri tabii test etti yedi Ekim iki bin yirmi üçten bugüne ve şunu gördü İsrail ve A B D. İran'ın şu anda mevcut savaşma gücü, yeteneği İsrail'e karşı uzun süreli bir savaşı sürdürecek durumda değil. Ne demek istiyorum? Kara harekatı olmayacağına göre, deniz harekatı da olmayacağına göre havadan, havadan ve uzun menzilli sistemlerle, hava savunma sistemleriyle İran'la İsrail arasındaki mukayesede, kıyaslamada, karşılaştırmada İran oldukça geride.
Bu arada o görüntüler de geldi.
İran oldukça geride.
E, vurulmadan önce nükleer tesislerin fotoğrafı.
Evet.
Yani İsrail bunları da paylaşarak bir nevi gövde gösterisi yapıyor.
Tabii.
Yani sizi izliyorduk, bakın sağlamken böyleydi buralar ve sonra hedef aldık diyor.
Evet. İsrail şöyle yapıyor aslında, psikolojik harekat, tabii harekatın, operasyonun bir bölümüdür ve önemlidir. Yani bu iletişim, buna biz psikolojik harekat diyoruz. İsrail burada adeta önümüzdeki yıllarda savaş tarihinde bugünkü saldırı biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen sekizde İran Irak arasında yapılan savaştan sonra İran'a karşı yapılan en büyük düzeydeki saldırı işte on üç Haziran iki bin yirmi beş saldırısıdır. Tarih açısından önemi budur. Şimdi burada İsrail tek kale maç oynuyor ve İsrail adeta tatbikat düzenler gibi, tatbikat yapar gibi İran hava sahasında belirlediği, önceden belirlediği hedefleri yerle bir ediyor. Yani etkisiz duruma getiriyor. Bu tabii İran açısından oldukça trajedik, yani trajik bir durum. Oldukça acıklı bir öykü bu. Neden? Çünkü şu gerçek aslında değerli izleyenlere şunu. Neden İran böyle köklü bir devlet, Pers İmparatorluğu'ndan gelen bir köklü devlet bu kadar zayıf, bu kadar istihbarat yetersizliği, ee, İsrail iki yüz uçakla saldırı yaparken İran bir uçağını bile havalandıramıyorsa, hava savunma sistemleriyle İsrail'in tek uçağını bile düşüremiyorsa İran'ın geldiği nokta nedir diye tabii değerli izleyenler sorabilir. Sormakta çok haklılar. Özetle şudur. kırk beş yıllık Molla rejiminin Askerlik sanatından, savaş sanatından ve kendi esas görevinden uzaklaşmış bir orduna orduyu getirdiği durum budur. Yani askerlik sanatından, savaş sanatından uzaklaşmış bir ordunun gelebileceği yer, istediğiniz kadar köklü bir tarihe sahip olun, geleceğiniz yer nokta budur. Şu anda İran'ın İran'ın İsrail'e karşı koyabilecek yeteneği yoktur. Ama İsrail deyince tabii şunu da söylemek lazım. Orta Doğu'da şu andaki konumda A B D'de hangi yönetim olursa olsun, ister Biden, ister Trump, ister Obama, ister Clinton, ister başka bir biri, Bush olsun, kim olursa olsun, demokrat veya cumhuriyetçi, Netanyahu ile kavgalı olsun olmasın, sonuçta İsrail'e bir tehdit olduğunda veya böyle bir durumda İsrail'e yüzde yüz destek verecektir. Şu anda A B D'nin de yaptığı odur. Mesela A B D havada bin sekiz yüz kilometre derinliğine gitti İsrail uçakları. Can Bey, çok önemlidir bu. bin sekiz yüz kilometre derinliğe bir operasyon yapıyor. Bu çok önemli. bin sekiz yüz kilometre derinlikte bir operasyon gidiş dönüş hesapladığınızda e, uçağın mutlaka havada yakıt ikmali yapması lazım. Hmm. Bu yakıt ikmalinde İsrail'in imkanları, yetenekleri kısıtlı. Kim devreye giriyor? Tabii A B D'nin yakıt uçağı devreye giriyor. Peki bu binadaki nokta hedefiyle bina hiç devrilmeden sadece o binadaki ilgili daire, tespit edilmiş daire ve konut vurulurken ve oradaki Genelkurmay Başkanı Devrim Muhafızları Komutanı etkisiz duruma getirilirken bu istihbarat desteğinde yardım kime ait? Yani ana yardım kim sağlıyor bu desteği? Tabii A B D, C I A ve Mossad sağlıyor. Dolayısıyla A B D'nin planlamada, lojistikte, istihbarat desteğinde, yakıt ikmalinde, e, özellikle elektronik harp desteğinde çok önemli katkısı var. Bir de şunu unutmayalım. Tabii siz bir yere operasyon yapacağınız zaman o ilgili ülkenin hava savunma sistemini, uçaklarını, yani kulağını ve gözünü kör etmeniz lazım ki sizi havada yakalayıp havada uçaklarınızı düşürmesin.
Yakalayamaz.
E peki bunun için ne gerekiyor? Elektronik sistemler gerekiyor. Elektronik sistemler. Bu A en büyük desteği kim sağlıyor? A B D sağlıyor. Şimdi İsrail A B D, e, İran'a saldırı düzenlendiğinde sabaha karşı önce ne yaptı? Elektronik sistemlerle, elektronik savaş sistemleriyle İran'ın bu hava savunma sistemlerini köreltti. Yani İran ordusunu adeta sağır ve kör duruma getirdi. Şimdi İran şu anda evet biz şiddetli tepki vereceğiz diyor. Doğru, verecek. Ne yapacak? Balistik füze atacak. iki yüz üç yüz tane. Hı. Tamam, balistik füze attı. Bir bölümü Irak hava sahasında, bir bölümü Ürdün hava sahasında, bir bölümü de Tel Aviv'e geldi. İsrail'e düştü. Diyelim elli altmış İsrailli hayatını kaybetti. Bu zaten Netanyahu'nun ve Trump'ın istediği bir fırsat yani. Hı. Orada elli altmış kişinin öldürülmesi şu demek. İran'a yaptığı şu andaki saldırı artık sivil hedefleri de içine alan geniş kapsamlı şiddetli bir saldırı. Yani ekonomik hedefleri de e, tamamen saldırının kapsamına almak demek. Dolayısıyla şu an geldiğimiz noktada maalesef İsrail ve A B D bölgede adeta tatbikat yapar gibi, tatbikat düzenler gibi İran'a bir saldırı düzenliyor. İran'ın e, sizin de verdiğiniz haberde görüldüğü gibi yirmi yirmi beş üst düzey komutanı etkisiz duruma getirildi.
Öyle.
Bu şu demek.
Ordunun moral motivasyonu yönünden büyük bir problem demek. Neden? E kime emir vereceğiz? Yani mesela Hamaney kime talimat verecek? Genelkurmay Başkanı yok.
Mesela. Tabii.
Devrim Muhafızları Komutanı yok. Devrim Muhafızları Komutanı'nın kilit komutanları da etkisiz duruma getirilmiş. Genelkurmay Başkanlığı'nın kilit komutanları da etkisiz duruma getirilmiş. Şimdi böyle bir emir komutada, yani iletişim ağında da bir sıkıntı, bir problem olur. Tabii bunlar bir günlük, iki günlük, üç günlük hazırlık değil. Bu yedi Ekim iki bin yirmi üçten bugüne kadar yaklaşık iki yıllık bir hazırlığın sonucunda tamamen İsrail şu an itibariyle İran'da Mossad, C I A, M I altı gibi bütün istihbarat örgütlerinin de tamamen İran'a sızdığı bir alanda şu anda bu savaş tarihine geçecek, çok üzülerek söylüyorum tırnak içinde, savaş tarihine geçecek bir başarıya imza atıyor hava saldırısı açısından.
Peki.